çekiyor. çok güzel. çok güzel. çok güzel. Annem güzel. çok güzel. ben? güzel. çok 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 güzel. Nasıl denize biliyor musun? yeter mi? Kaldısın nereden? Eve aynı yerde çekip duruyorsun yeter. Ya ne yapayım sustan gezeyim mi? Ya başka bir şekilde çeker aynı poz. Çekmiyorum kamerayı yani, çekiyorum. Video ya, videodayım. O da, ya oğlum. Ya Ocağın simidi. Ya ağzına girdi çocuğun diye. Kulağına kaçmasın dikkat et. Ay <laughs> <laughs> Elini yiyor. Sıfır atıyor şey, lan sen. Kapağın kendi kendine yüzüyor bak. <laughs> e, ya e, ya e, ya. E, e, ya ya ya. Babası öyle yüzemiyor. Çek çek hele. Dede dede ayaklarını al. Ayy biz de şunu açacağız. Ayy geç Büyük. Benim benim Zeynep gidiyor Zeynep nereye? Ne <laughs> <Evet. gülüyor>